Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda kanalımda fazla olmayan araçlardan bir tanesi MAN. Tanıtımı gerçekleştireceğiz. Şimdi Sadık abiyle beraber araç hakkında sizlere bilgileri almaya çalışacağız. Arkadaşlar videomuz man tgx 18.480 PS gücündeki olan aracımızla başlıyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük tır fotoğrafı arşivine sahip olan Facebook Ali Samangül'den tır fotoğrafları ve Instagram Ali Samangül tır fotoğrafları linklerini aşağıda bırakıyorum. Onları tıklayarak bizi takip ederek gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Sadık abi yanımızda. Sadık abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Kazasız belasız seyirler diliyorum. Kazasız belasız Allah herkesi sevdiğine kavuştursun inşallah.
Sadık Günay kimdir abi? Kısaca tanıyalım sizi.
Sadık Günay 1963 yılında Rize Güneysu ilçesinde doğmuş. 40 sene İstanbul'da yaşadım. 27 yıldır Avrupa'ya transportçuluk yapmaktayım.
Elimizde 2014 model MAN var.
Evet.
Yani bu otobüs cam dediğimiz araçlardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Bize bunun abi tanıtımını bir ufak gerçekleştirebilir misin?
Arabamız kullanan arkadaşlar bilir 480, yani yüksek bir PS araba. Bugün 750, 500'den sonra 540'tan sonra gelen bir araba. Araba 6 kademe dijital rotarder. Bunlarda EMG sistemi var. Soğuk havada çekiş gücü daha fazla oluyor. Soğuk havada oksijen fazla olduğu için. Araba dediğim gibi kullanışı çok güzel, çok rahat. Otobüs kullanımında bir araç. Şoför için önemli olan süspansiyon, rahatlık, görüş açısı.
Evet.
Bunda aynı bir otobüs görüş açısı var. Her tarafı görüyorsun. Yani sana kısıtlanan bir şey yok. Her taraf gözünün önünde. Araba buzdolaplı. Dediğim gibi içi çok geniş.
Şimdi aracımız abi şöyle dışarıda baktığım zaman dediğin gibi görüş açısı çok ferah, geniş bir açıya sahip.
Evet.
Şöyle yan tarafa geldiğim zaman benim abi hemen dikkatimi çeken bir olay var burada.
Heh.
Bu Ben görmedim Türkiye'de. Var mı? Avrupa'da vardır büyük ihtimalle. Çünkü gördüm. Şu ortadaki ya sibop herhalde bu.
Evet. Evet.
Ne işe yarıyor abi? Sonuçta sibop burada var.
Şimdi burada normal bu arada aparat var.
Evet.
Bu otomatik lastiğin havasını tamamlar. Yani lastiğin havası düştüğü zaman otomatik kendi ayarlar, içeride de ekranda göstergesi var.
Evet.
Onun için koymuş. Dorselerde de var, bazı dorselerde misal Avrupa'da, Türkiye'de de yeni yeni koymaya başladılar.
Yani oradaki sibop lastiğin havası.
Sibop. Bunda hava geliyor. Bu aradaki aparatla hani lastiğin dönmesiyle bir şey yok. Sabit orada dönüyor. Lastiğin havası düştüğü zaman onu tamamlar.
Kendini tamamlıyor o.
Ekranda gösterir lastik basıncını falan.
Evet, onları içeriden göreceğiz.
Aha.
Şöyle gelelim abi. Avadanlığımız yine standart olan araçlardaki gibi mevcut.
Evet. Aynen, aynen ama büyük yani havadanlık büyük, bayağı büyük bir şey.
Şöyle içeriye doğru.
Evet.
Hem de içeriden de müdahale yapma şansım var.
Var, evet, var, evet.
Yatağa kaldırdık da.
Aha. Var.
Evet, bu tankımız kaç litredir?
80-85 litre alıyor.
80-85 litre.
Yani küçük o, büyük değil yani.
Akü yerimiz.
Açı yer, alt üst iki açı var.
Şu
O şart yani. Mesela kaynak falan elektrik şeyinde kapatıyoruz işte. <laughs> Yok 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 yok.
ADR değil değil mi? Şarte sadece.
Şart yani. Elektriği kesiyor yani.
Evet. Depomuz kaç litre abi bizim?
Depo 610 litre falan alıyor. 600 litre. İki tane var, 1200 litre.
Arkalar dört körük, önler makaslı.
Makaslı, evet.
Hava filtresinin bacasını görüyorsunuz. Yine burada hava filtresinin olduğu yer. Dorse bağlantı yerleri.
Yani normal olan standart zaten her araçta aynı.
Standart olan şeyler. Evet. Şurada ben şey gördüm. Hava takviye yerlerini gördüm. Orası doğru değil mi?
Ya oraya işte biraz şey oluyor, onu biçimsiz yere koymuşlar. Yani diyelim karda, çamurda, işte şu anda araba yoldan geldik, çamurlu. Yani eğilip de bir hortum taktığın zaman hep berbat oluyorsun.
Öyle değil mi? Yani biraz şöyle baktığı zaman.
Yani onu bir daha şuralara koyabilir. Mesela Volvo'nun burada.
Evet.
Yani hava basma yeri.
Bir handikap olarak diyebiliriz onu yani diyorsun. Bir eksi yön.
Yani evet, bir eksi yön.
Evet.
Yani onu oradan, yani oraya boşuna koydu. Bu adam çekiciler gitmiyor. Ben şimdi misal lastiğe hava basacağım. Oraya eğildiğim zaman kar var, çamur var. Hep pisleniyorsun. Yani şoför adam yolda, çamaşır sorunu var.
Evet.
Yani bunlar bir şey eksisi.
Eksi. Geçelim yan tarafa.
Aha.
İlk eksiğimizi yazdık.
Evet.
<laughs> Şimdi abi bizim buradaki amacımız hem eğrileri hem doğruları konuşup.
Aynı.
Şimdi yeni arabalarda aynı yerde mi yine o?
Onu ben de bilmiyorum. Yani yeni modellerde aynı yerde mi bilmiyorum onu.
Evet.
Ama bu modelde eksi, yani orası eksi.
Evet. Yine bu tarafta avadanlığımız mevcuttur.
Evet.
Egzoz katalizörümüz mevcuttur.
Aynen, evet, katalizatör.
Arabadan daha pahalı.
6700 euro artı KDV.
6700 euro artı KDV.
Artı KDV, evet. Ama bu Euro 6 araçlarda, bütün araçlarda fiyat standart, çünkü üreten firma aşağı yukarı bir tane.
Evet.
Bu katalizatörü.
Hemen hemen bütün markalar da aynıdır değil mi?
Tabii tabii, Euro 6'ların hepsinde sistem aynı. Ha mesela bazısında tek filtre var. Bundan mesela tek filtre var.
Evet.
Bazısında çift var. Ama o çift olanların sökmesi daha basit. Yani bunun daha zor.
Daha zordur.
He.
Ve arkadaşlar bu yani aklınızda bulunsun. İçindeki maddeler bayağı bir değerli para. Onu da söyleyeyim size. Yani kurda yatmayın yani.
Ve bunda işte bunun bozulmaması için şoför arkadaşlarımdan ricam, yani eğer çalıştığı yere ihanet etmek istemiyorsa kötü mazot kullanmasınlar. Ben misal aldığım mazot hep euro dizel kullanıyorum.
Euro dizel.
Euro dizel kullanıyorum. Çünkü bozuyor, tikiyor yani tıkadığı zaman sadece o katalizatörün egzozu 28 bin lira.
Yani bozuyor değil mi abi? Evet.
Filtresi yani 28 bin lira.
Az para değil.
Bunun komplesi 6700 artı KDV.
Buradaki depomuz
Aynı, bu da onun eşi. Sabit birbirine paralel işte eşit şekilde mazotu yakıyor.
iki taraftan da alabiliyorsun yani.
Aynen ama şamandıra burada ikisini eşit şekilde bitiriyor yani ama buradan çekiyor mazotu.
Evet.
Evet.
Şöyle arkadaşlar arka tarafımıza geldiği zaman dediğim gibi Sadık abi yoldan geldi. Biz de ayağının tozuyla aldı kendisini. Aracı bu şekilde biraz kirli.
Evet, kusura bakmasınlar.
Kusura bakmayacaksınız kimse.
Aynen, yoldan geldim, kusura bakmasınlar.
Evet. Abi şimdi yurt dışında olduğu için herhalde bu,
Fransa istiyor. Bu dincillerin üzerine arkaya.
evet. Arkaya da var. Bir de sağ tarafta.
Bir de kapı basamaklarına buralar genelde bunun Fransa'da cezası 300 euro. Bu olmasın, yakalasın 300 euro ceza yazar sana.
Evet.
Bunun amacı tırlarda buralar genelde ölü nokta oluyor. Yani buradaki araçları görmeyebiliyorsun. Burada da zaten ölü nokta yazıyor.
Kör nokta olayını o şekilde önlemeye çalışmış oldular abi.
Kör nokta. He he. Aynen.
Bundaki kabin devirme elektrikli mi manuel midir?
Elektrikli de var, manuel de var. Orada metal herhangi bir şey tuttuğun zaman kaldırmaya veriyorsun. Kabin otomatik elektronik kendi kalkıyor. Hiç şey çirkolamadan.
Kirka vurmadan
Çirkolamadan kalkıyor, evet, elektronik.
dışarıdan bu bilgiyi de vermiş olalım sizlere arkadaşlar.
Evet. Evet, aynen. Ya o rahatlığı da var.
Evet, geçelim arkadaşlar aracın içine. Sadık abimizin aracına misafir olalım. Şöyle bakalım. Abi sence şimdi 27 yıllığın verdiği bir tecrübe var. 27 yılda birçok araba kullandın tabii ki.
Evet. Kullanmadığım araç kalmadı.
Kalmadı.
Model olarak yani şey olarak.
Şimdi bunlardan man nasıl acaba abi?
Man Yani dediğim gibi zaten yani bunun tırlara nazaran görüş açısı en güzel araç bu. Ha peşine işte yani bilmiyorum kullanma şekline göre arkadaşlar tabii tercihi var. Misal Volvo'yu seven arkadaş var. Misal DAF'ın yeni modelleri güzel, şu çelebeği kaldırmış. Öbür çekimlerde var yani çelebek nizam görüş açısını engelliyor.
Orada bir devrim oldu zaten abi hocam.
Aynen ha, devrim oldu evet.
<laughs> Orada bir devrim oldu yani şimdi gerçeğini söylemek gerekirse.
Evet.
Bu aracımız kaç vites bizim?
Bu 12 vites.
Başlayalım. Şanzıman olarak ZF şanzıman olarak MAN'da zaten bu var.
Zefe. Aha. Evet.
12 vites.
Evet. Otomatik.
Otomatik.
Evet.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ortada bir hörgüç. Sadece bir ufak şeyden çıkıntı var. Başka düz. Orijinal dolap var onda.
Orijinal buzdolabı evet.
Kaç litredir bu abi bunlar?
Vallahi 45 litre falan. Aha.
45 litre falan. Ya şu biraz alan kısıtlamış gibi olmuş be abi.
Bu şimdi işte bilmiyorum yenilerde nasıl, bu bayağı bir engel veriyor buraya.
Biraz.
Yani burada bu olmasa burası biraz daha da bir oda gibi olur. Misal bazı arabalarda buraya koymuş onu kaldırmış, çok güzel yani.
Evet.
Yani bana tavsiyem bunu kaldırabilir.
Yeni araçlar da yok abi zaten.
Evet.
Evet. Orada cam ayarları falan var. Cam otomatik.
Bunlar normal buradaki ekrandaki şu kollar kontağı açmadan çalışmaz.
Evet.
Bunlar normal direkt şeye bağlı, yani işte iç ışıkları yakma, işte camları açma, üst rüzgarlığı açma gibi onlara yarıyor. Yani kontağı açmadan.
Evet. Baktığın zaman gerçekten görüş açısı fena yani.
Yani tabii şimdi güneş karşıdan vurduğu için şeyi indirdim biraz. Yani bu ben mesela bütün arabaları kullandım. Yani Volvo'sunu, Man'ini, DAF'ini, ne bileyim işte aklına gelen hepsini, ama bunun kadar rahat bir araba görmedim. Şoför açısından.
Evet.
Yani bunda yorulmuyorsun. Kesinlikle.
Yorulma olayı yok.
Yok. Yorum.
Zaten uzun yol arabasıdır bu. Şöyle yüksek kabin olan arkadaşlar uzun yol aracıdır.
Yani.
Ondan dolayı bu da senin yormuyor.
Yani.
Şimdi ben bu arabaya dikkatimi çeken özellikleri diğer manlara, bu standart bir araçtır değil mi?
Yani.
Yani üstüne ne koyabiliyoruz bunu mesela daha en dolu olması için? Bunda park kliması falan evet.
Yani ne? Yok. Park kliması yeni araçlar, bu 2004 olduğu için yok ama yenilerinde var. Park kliması şoför için çok güzel bir şey. Niye? Yazın biliyorsun yani bu ne de olsa saç.
Evet.
Hava sıcak oluyor. Park kliması maksimum 4 saat çalışabiliyor. 4 saat uykuda hemen hemen bir şoföre yani yetebiliyor. Ha, yola gidiyor muyuz?
İyi bir sermaye.
Gidemiyorsun. Çünkü takograf sorunu var. Avrupa ceza yazıyor. Onun için ama park kliması olsa daha güzel olur.
Perde elektrikli mi yoksa?
Elektronik, elektrikle düğmeyle kalkıyor.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Düğmeyle kalkıp iniyor.
Arkadaşlar ekran da bayağı görüş açısı çok yani yüksek bir ekrana sahip ve bayağı bir hakim oluyorsun yani.
Tabii zaten her şey şu arada.
Hem yola.
Yani uzanıp da uzanacağın hiçbir şey yok. Hepsi elinin altında.
Bütün şu noktada. Bazı araçlarda şuraya kadar yayılıyor.
Heh. Geliyor aynen. Bu sistem bir de Scania'larda var.
Evet.
Yani hepsi elinin altta. Buradan öteye hiçbir şey yok. Hepsi yakında.
Yani dikkatini dağıtabilecek bir yer yok araçta.
Şey yok. Aynen.
Sadık abi bunun yakıt tüketimi nasıl? Yani
Ya yakıt şimdi yakıt olayı yüke göre değişiyor tabii. Yolun trafiğine. Mesela trafik olduğu zaman biliyorsun bu büyük araçlar durkaklarda çok mazot yakıyor.
evet.
Yani yolda işte ne bileyim yoğun trafik oluyor. Devamlı gaz fren, gaz fren yakıyor. Ha normal standartlara 80-80 gitsen 30-31 yakar. Yani 20 tonla. Ama 80'den gittiğin zaman mesela Avrupa'da onu yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Adam terminini yük çekiyor. Sen onu engelliyorsun. Sollama yasağı var. Sollayamıyor. Onun için yani hep araba 90-90 diyoruz. Yani o zaman da işte 30, 32, 33 yüke göre değişiyor.
O zaman bayağı yani yakıtı yüksek yani diğer araçlara nazaran Euro 6 araçlara
Tabii yeni araçlara sistemi değiştirmişler artık. Onlara biraz daha düşüyor tabii. Ama normal diyelim ki Sırp yolu gitsen yakıt düşüyor.
düşüyor evet.
Çünkü yol düzgün ama Roman yolu biraz daha yani yolu yok diyeyim. Düzgün bir yolu yok.
Evet.
Orada yakıt yükseliyor.
Yükseliyor. Ya MAN'ın kronik sorunu nedir acaba sence? En çok fazla ne kronik rahatsızlığı var MAN'larda?
Yani nasıl?
Yaşadığın olay işte atıyorum sürekli şurası arıza veriyor diyebileceğimiz bir şey var mı yani?
Şimdi arıza olayı bir arıza verdi bu işte yakıttan verdi. Yani yakıttan dolayı bu Gürcü'den aldığımız mazot, mazot değildi tabii.
Yakıttan dolayı.
Orada yani arabayı tıkadık. Bayağı bir masraf ettik ona. Yani o yakıt bu Euro 6'ların hepsi aynı ama. Yani katalizatör sistemini bozuk mazot tıkıyor.
Yakıtta evet bütün markalar ne olursa olsun hangisi olursa olsun fark etmez. Yakıt seçiyor.
Seçiyor.
Evet bunu kesinlikle söylemek gerekir.
Aynen. Hı.
Yani bu MAN olsun diğer markalar olsun hepsi aynı yani.
Aynen hangisi olursa olsun evet.
Ve ciddi anlamda da meblağlara, masraflara açıyor.
Masraf oluyor. Aynen.
Evet.
Yani mazottan masrafını bırak, mazottan ettiğin çar zaman kaybı, mesela yüklü arabayı diyelim bu bir şey olsa adamın yükünü geciktiriyorsun.
Evet.
Düşün ki bir firika araba sebze var sende. Yani sen şimdi gidip de bir serviste 4-5 gün yatamazsın. 4. gün zaten malı teslim ediyor.
Yüksek abi araba. Kabin yüksek. Sallantı Olsun, rüzgarlarda falan fazla savruluyor mu? Yolda virajlara falan girerken nasıl?
Ya şimdi viraja girerken derken o şoförün biraz da becerisi yani sen şimdi bu alçak kabinde olsa sen viraja frenle girersen arabayı atar. Ama gazla girersen ne kadar yüksek olursa olsun çünkü asılıyor, yatmıyor yani o şeyi yok ama kabinin süspansiyonu çok güzel.
Zaten konuşmamızda belirttiğimiz gibi otobüs hissiyatı var onda yani.
Aynen, aynen, aynen.
Ya bir de bunun önleri körüklü olduğunu düşünsen daha da süper oluyor yani.
Tabii daha güzel olurdu. Daha güzel, aynen.
Bunların yurt dışındaki piyasası nedir abi? Şimdi
Ya yurt dışında zaten yeni araçlar da çok ucuz. Yani Türkiye vergiden dolayı biraz yüksek. Yani şimdi bu araba takım olarak 25 bin liraya aldık onu.
25 bin euro da.
Euro, evet, 25 bin euroya aldık onu ama işte vergisinden falan Gürcistan'a bakımları 40 bin euroyu buldu bize.
Evet. Evet.
Evet.
40 bin euroya şu anda bu takımı alabiliyorsun Gürcistan'da arkadaşlar.
Evet. Yok, bu Hollanda'dan aldık onu. Orada biraz daha pahalı.
Pardon, çok pardon. Plaka sürekli yurt dışı çalıştığınız için yurt dışına aldığınız onu.
Hı. Evet.
Zaten bir de Mercedes. Ya Hüsnü abiyle beraber hiç böyle karşılaştırma yaptınız mı arabaları?
Hüsnü abiyle beraber
1851 arkadaşlar. Giga Space var Hüsnü abi de.
51 değil o 45.
Çek 45'ti pardon.
Ya o 45'ti. Ya o yani onun da kabini çok rahat.
Evet.
Ama onun tabii PS farkı olduğu için biraz çekişte falan şey yapıyor aynı tonajda.
Bir tık daha üstte bu.
Yani.
480 arada 30 PS var yani sonuçta.
Ya tabii arada bayağı bir PS var yani.
Kullandığın araçlar için de abi hangisini tercih edersin? Ben sana bugün dedim MAN'ı bıraktın atıyorum.
He.
Yarın ne tercih edersin?
Şöyle diyeyim, ben şoför olduğum için ben pek araba seçmem. Kullandığım araba bakımlı olsun. Çünkü zaten şu anda yeni araçların hepsi aynı.
Evet.
Yani aynı rahatlıkta. Ha bunun sadece şu görüş açısı.
Görüş açısı boya olay etkiliyor diyorsun yani.
Yani çok etkiliyor. Yani bu araçta görmediğin hiçbir nokta yok.
Evet.
Hiçbir, yani şu güneş vurmasa cam şeyi yasak panjuru. Yani görüş açısı Volvo'dan da, DAF'tan da, Mercedes'ten de, Scania'dan da daha güzel. Çünkü cam çok büyük. Ya otobüs camı var.
Evet. Ama yeni modellerde bunu kaldırdılar işte.
Evet. Aynen.
<laughs> Öyle bir durum var.
Evet.
Yatak kısmı yorgunluğunu alıyor mu? Biraz daha bu büyük diğer araçlardan gördüğüm kadarıyla.
Yani yatağımız tabii yatağımız çok geniş. Alıyor mu derken yani rahat. Araba zaten işte bir park klima sorunu var dediğimiz gibi. Webastosu güzel. İki yatak var alt üst ama altta yatıyoruz. Oraya işte çantalarımız falan oluyor. Yani rahat uykumuzu zaten alıyoruz. Yani çünkü 9 saatten fazla araç kullanamadığımız için uykumuzu alıyoruz.
Zaten Avrupa çalıştığı için mecbur yani.
Yani mecbur tako uyguluyorsun. 28 günlük bir hatada sana bu hatayı Türkiye'de yaptın ya da orada yaptın demiyor. Ceza yaz.
Peki takoyu uygulamak mı mantıklı yoksa Avrupa'da olmasaydı bu tako uygulaması yapmayacak mısın yani?
Şimdi Türkiye'de bazı arkadaşlar bunu 12 saate falan çıkaralım diyorlar bu çalışma sistemini.
Bunlar hep belirli araştırma sonucu çıkıyor. Yani bir insan mantıken 9 saat diyor sana, sen araç kullandığın zaman sen uyanık olsan bile beynin yorgun oluyor.
Evet.
Onun için yani bence 9 saat haftada 2 seferde peş peşe olmamak şartıyla 10 saat hak tanımıştır bize. Bu yani yetiyor. Yani bu ambulans değil. Yani çektiğimiz neticede bir yük. Ya ama Türkiye'de arkadaşlar buna itiraz ediyor ama Türkiye'de işte yani görüyoruz o olayları, trafik kazalarını falan. Bunlar hep fazla çalışmanın, yorgunluğun sonucunda oluyor.
Evet abi. Peki abi man aracının motoru nasıl? Gücü nasıl? Bakımları nasıl?
Ya bu işte Euro 6 olduğu için normal 100 binlik bakım yapıyoruz ama 100 bine çıkmadan 30 binde 60 bin 70 binde yağını falan değiştiriyoruz. İşte ne hep yapılan aynı standart bakımlar işte. He.
Standart bakımlar. Kaç bin kilometrede şu anda araba?
Araba şu anda 610 bin kilometre.
610 bin kilometrede orijinal motoru var.
Evet. Evet.
Manlarda biraz bu daha önceki modellerde biraz sıkıntı yaşanıyordu.
Şimdi manların otobüsü olsun, bu olsun, kapak, silindir kapağı tek olduğu için genelde kapak çatlatma olayı oluyor.
Evet.
Ama daha bize şeytan kulağına kurşun öyle bir şey olmadı. Ama bir işte o yakıttan dolayı bir işte dediğim gibi bir arıza verdik. 2 piston, 2 gömlek, 24 sibop kayıtları değiştik yani.
Man kullanacak olan arkadaşlara, kullanan arkadaşlara tavsiyelerin ne olur yani? Bu manda işte şunu yapın, şunu yapmayın. Yani bunları yaparsanız daha uzun ömürlü olur diyebileceğimiz ne var mesela yani?
Yani misal rotorları birden çekmemek, yani tek tek. Yani bu arabaya misal lastiği olsun, motoru olsun bir yıldırma şeyi yapayım. O yani bu birden çektiğin zaman egzoz da devreye giriyor, motoru boğuyor, yani yığılıyor, motora zarar veriyor. Yani bunu tek tek frenle beraber zaten inilecek rampayı buna güvenerek inmemek lazım. Yani frenle beraber yardım edeceksin, arabaya yormayacaksın. Ya her araç öyledir, bir man değil yani.
Evet.
Dibini görmediğin rampayı her an durabilecek şekilde inmek.
At değil yularını çekeyim hemen dursun misali gitmeyeceksin yani abi biraz.
Ha, aynen, aynen, aynen.
O şekilde.
Evet.
Arkadaşlar manın zaten torpido, göğüs zaten onlar düz. Herhangi bir çıkıntılık falan yok ve rahatlıkla her şekilde ulaşabilir.
Evet.
Abi bu ekran bunda orijinal değil mi?
Bu orijinal değil. Bunun teybini yaktık biz.
Değil mi?
Yani yandık derken bozuldu. Bunu taktık ona ama o da aynı standart. Bu şekildeydi.
Ha orijinal.
Aynı orada teyip var. Bunların yeni modellerinde daha uyduya bağlanabiliyorsun. Navigasyon sistemi var.
Yani bunlar orijinal navigasyon içinde anten var üstte.
Evet.
Radyo aynen.
Kendi orijinalliğinde var yani. Sonradan takma değil yani. Şöyle direksiyona kumanda merkezi var. Onlar ne işe yarıyor abi?
Ya bunlar işte, misal motor devrini, gazı işte rolantiyi yükseltmek. Burada işte ekranı aşağı yukarı indiriyorsun. İşte hafıza burada menüye giriliyor. Buraya işte tempomatın ayarı falan. Bura hafıza. Bunlar işte normal açtığın şeyleri tek tuşla bastığın zaman iptal ediyor, kapatıyor.
Hemen zaten yan tarafta arkadaşlar kapının.
Evet, bunlar cam aynaların şeyleri, kontrolleri.
Evet. Şöyle arkadaşlar geldiğim zaman zaten standart olan dolaplarımız 3 göz var. Altta da 2 göz var. Şurada gördüğünüz gibi kocaman bir iç aydınlatma lambalarımız mevcut.
Evet, evet.
İki tarafta sağlı sollu. Şurada daha önceki manda bir önceki versiyonda söylemiştim. Yine kumanda merkezi var orada. Aracın hem ışık hem tavan.
Üst yatağa yatanlar için yattığın zaman oradan kumanda edebiliyor.
Evet, yine burada arkadaşlar sunroofumuz hem de aydınlatma lambalarımız mevcut. Ara camlar zaten onlar değişik bir boyut katmış bu kabinlere, gerçekten çok güzel.
Evet. Evet.
Sadık abinin dediği şu olay biraz daha farklı olması.
Evet.
Onun haricinde başka eleştirebileceğin, övebileceğin.
Başka eleştireceğim bir şey yok. Dediğim gibi yani iki hata, bir bu, bir de o hava bastığımız aparatlar yani yanlış yerdeler.
Evet.
Ama hep şey arabada da eleştireceğimiz hiçbir şey yok yani.
Evet. Ben bu arabayı neden almalıyım? Neden almamalıyım?
Ya bu arabayı neden almalısın, neden almamalısın? Bu araç orijinal Alman montajı. Yani her şeyi Alman monte etmiş. Yani bu arabaya bakarsan ekmek yedirir. Yani şimdi diyelim bir Volvo'yu Belçika montajı aldığın zaman bir İsveç'le bir olmuyor. Döşemesi olsun, içinin her şeyi değişik oluyor. Yani onun için bu da orijinal Alman olduğu için yani ne bileyim ben arabadan memnunum.
Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum Sadık abi. Alman montaj olduğu için diyorsun. Yani Almanya haricinde başka yerde de montaj oluyor mu araba?
Tabii Ankara'da var ya bu fabrikası.
Ankara'da montaj olanlar
Var, misal başka hangi devletlerde var bilmiyorum ama yani Ankara'da da var.
var yani.
Misal Ankara'da yapılan otobüs dört dörtlük ama tırla fark ediyor. Yani bununla da bir Ankara montajını yan yana koyduğun zaman eksik çıkıyor.
Hiç kıyasladın mı abi? Öyle bir şey yap.
Yok ki öyle bir şeye denk gelmedim de yani arabaları yolda görüyorum. Yani misal sacından olsun. Yani sacı bile değişik.
Evet.
Yani bir düşün bu 2014 daha hiçbir yerine pas yok.
Ekranı bir gösterelim mi takipçi arkadaşlarımıza?
Aha.
Şu arada direksiyon tabii arkadaşlar kilitleniyor, açılıyor. Şöyle baya baya bir gösterge var abi orada ya.
Tabii her şey var burada yani.
Şöyle arkadaşlar ekranımızı gösterelim sizlere.
Evet. Buradan işte menüye giriyorsun. Gaz şeyini falan yükseltiyor. Burada menüde işte araç diyor. O şey diyorsun. Misal sürüş verileri.
Burada yakıtı, seferlik ekranı sıfırlayabiliyorsun. Aşağı indiğimizde normal yakıt tüketimi şu anda benim 33.7.
Evet.
Ondan sonra buradan diyelim çıktık. Efendime söyleyeyim. Aşağı iniyorsun, gösteriyor ortalama hızını saatte işte 2360 kilometre yapmışım bu sefer.
Evet.
Ortalama hızım 43 kilometre.
Ortalama hızın 43 kilometre.
Yani zaten normalde bu otobanda da olsan bir tırın ortalama hızı saatte 65 kilometredir.
Evet.
Ondan sonra buradan çıktığımız zaman tekrar işte bir aşağı iniyoruz, kontroller. Mesela burada motor yağı çalışışını göstermez. Akış yükü, akünün işte voltajını gösteriyor. O şey dediğin zaman şu anda akümüz 28.5'te. İşte şeyleri gösteriyor. Tekerlek basıncı az önce gösterdik işte ortada o mevzu, o tekerlek basıncını gösteriyor.
O mevzu evet.
Burada işte fren balatalarımızı gösteriyor. Bunlar tabii bak yeni değiştim ama beyne işlenmediği için şeyi
Tam net olarak göstermiyor şu anda.
tam net olarak göstermiyor. Evet.
Ama yeni değişmiş de yani.
Yeni değişmiş, evet.
Asıl veriler bu değil.
Aha, yani. İşte burada mevcut basınçlar, yani havaları gösteriyor. Ondan sonra işte işletme verileri, romorkun şeyleri, böyle servis, yani ne eksikleri var, dizayn bilmem ne böyle gidiyor.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde ekranı sizlere Sadık abiyle göstermiş olalım.
Evet.
Hemen burada da multimedyanın da hemen görselini alalım. Diferansiyel kilidi.
Yani evet, standart, evet.
Standart şeyler.
Dörtlü bu işte 10 şeyi indiriyor, perdeyi indiriyor.
Perdeyi indiriyor, açma kapı. Şunlar ne işe yarıyor abi?
Bunlar şey, burada dil seçimi, kilometreyi mil falan yapıyorsun.
Evet.
Bu şey, AdBlue'da şeyi gösteriyor, mazotu.
Oradan
Bastığın zaman tek işte AdBlue'ya geçiyor.
malzeme deposunu.
Bu da normal şeyleri gösteriyor burada.
Ekranları.
Ekranları Türkçe, İngilizce şeyini gösteriyor.
Evet.
Dil seçimi yani.
Evet.
Dil seçimi.
Evet Sadık abi. Araçla ilgili eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederim abi sana bu güzel sohbetin için.
Rica ederim.
Son söylemek istediğin
Yok, dediğim gibi işte yoldaki arkadaşlarıma acele etmemelerini, uykusuz yola gitmemelerini, çünkü uykusuz yola gitmek 8 promil alkolle aynı eşdeğerdeymiş. Yani uykun geldi çek yak. Çünkü yani hiçbir firma hangisi olursa olsun bir ay seni şey yapar, bir ay sonra çoluk çocuğunu unutur.
güzel bir not buradan.
Evet.
Abi teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Sadık abiyle beraber sizlere man tgx 1848'i tanıtımı gerçekleştirdik. Kendisine verdiği bilgiler için teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.